Bir hatıra Nadir Baysal anlatıyor. Son şahitlerde yazılmış. Üstadın kardeşi Abdülmecid'in oğlu Fuad'ı Üstad çağırarak Kastamonu'ya getirdi. on beş gün kadar yanında kalıyor. Bu on beş gün müddetinde ben Üstadın yeğeniyle mütemadiyen görüşür ve kendisini alarak Kastamonu'yu gezdirirdim. Yeğeni o zaman liseyi okuyordu. Fuat amcam okumama razı değil diyordu gezdirene Nadir Baysal'a. Demek ki Üstad devamlı telkinlerde bulunuyor, telkin bulunuyor. O kadar kısadan anlatıyor. Üstad mektepten alıkoymak istiyor. Deseler ki ya umumi bir hayattır işte bu iyi değil ama biz de akıp gidiyoruz öyle, ne yapalım Allah işte şey yapsın diye biraz da bu arada da uğraşıyoruz. Bir şeylere bakıyoruz. Deseler baş üstüne, tamam başımın üstüne yeri var. Fakat bütün bir şey gibi sarılıyor böyle, hiçbir şekilde ona ters düşecek bir şey olsa feveran edecek böyle. Üstadın yeğeniyle mütemadiyen görüşür ve kendisini alarak Kastamonu'yu gezdirirdim. Yeğeni yani Fuat o zaman liseyi okuyordu. Fuat amcam okumama razı değil diyordu. Sebebini ise açıklamadı. Fakat aş- aşağıda açıklanacak bir mektup var Abdülmecid abiye gönderdiği üstadın. Tam açıklama getiriyor. Üstad açıklıyor. Fuat açıklamadı ama üstad açıklayacak. Liseyi bitirdikten sonra Fuat, babası Abdülmecid Fuat'ı Ankara'ya ziraat derslerine, ziraat fakültesine tahsil için gönderdi. Daha sonra da Fuat vefat etti. Bu vefat sebebiyle Hazreti Üstad şayan-ı ibret bir taziyename yazıp kardeşi Abdülmecid'e göndermiştir. Mektubun Arapça olan baş kısmında Fuad'ın okuyacağı ziraat derslerine mana ismiyle verdiği menfi tesirinden dolayı o dersler felsefe-i sakime der. Manevi hastalık getiren felsefe, ziraat dersleri. Halbuki e, imanlı bir nazarla verilse bu dersler marifetullah olacak. Ya bu meslek kıymetli de fakat ders, verilen ders tabiatçı ders verilecek. Ders biçimi tabiatçı. Onun için Üstad buna bu derse, o Fuad'ın alacağı derse felsefe-i sakime der. Hem Risale-i Nur gibi bir ihsan-ı ilahiyeye kanaat etmek gerektiğini ve şimdiki tarz-ı hayatın tesirinden uzak kalmasının lüzumunu hatırlatan ve çok manidar olan bu mektup aynen şöyledir. Bi ismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleykum ve ahsana azakum ve atakum sabran cemila ve gafara li meyyitikum ve nevvir kabruhu bi nuril iman vel Kur'an ve cealehu fi kabrihi ve müştegilen bi risaletin nur. Risale-i Nur'la iştigal eder, çalışır yapsın. Fuad'ı kabrinde Risale-i Nur'la meşgul eylesin. Bedelel sakimeti felsefeti. Burada kalsaydı okuyacak olduğu ziraat derslerinin sakim felsefesine bedelen, burada kalsaydı onu okuyacaktı. Ona bedelen kabirde Risale-i Nur'la Allah meşgul eylesin. Amin dedi. Bir defa başlık çok manidar. Başlıktan girmiş, giriş yapmış üstad meseleye.
Aziz kardeşim, bu hadise dahi, Fuad'ın ölümü dahi, Abdurrahman hadisesi gibi, Abdurrahman'ın ölmesi, ölümü hadisesi gibi bir hüccettir ki her ikisi de bize şimdiki tarzı hayat yaramaz. Şimdiki hayat şekli, şu andaki cemiyet hayatı bize yaramaz. Allah yaramaz olduğunu bildiği için gel bu tarafa gel diyor. Ahiret tarafına da çocukken bu tarafa gelin diyor, bu tarafa siz diyor Bediüzzaman'ın yakınlarısınız. Bize bu dünyada daha safi ve âli ve kutsi bir hayat-ı masumane ihsan edildiğinden nurculuk. Ona kanaat lazımdı. Kastamonu'da epey uğraştım der Fuad için ama koparamadım. Kanaat lazımdı. Ben size taziye vermek değil, belki hem onu, ölen çocuğu Fuad'ı, hem sizi tebrik ederim. Bu zamanın dehşetli ve dalaletli hayatından kurtuldu. Daha masum ve çok bulaşmadan gitti. Ve size cennete layık bir evlat ve Vildanun Muhalledune ayetinin sırrına mazhar oldu. Ben şimdiye kadar merhum Molla Abdullah ile beraber Abdurrahman'ı ve Übeyd'i ekser dualarımda zikrettiğim gibi merhum Fuad'ı dahi onlarla beraber her vakit yad edeceğim inşallah. Evet kardeşim, dediğin gibi Fuad'ın rahmetullahi aleyh mektubu aynen Abdurrahman'ın rahmetullahi aleyh mektubu misillu Risale-i Nur'un bir şule-i kerametini gösteriyor. Yalnız Abdurrahman'ın gayet halis ve şimdiki tarzı hayattan, bozuk Avrupa sistemi içerisinde kalınan bugünkü cemiyetin pis hayatından ve tabirlerinden müberra Abdurrahman, yani cemiyetin çirkinliğini gören bir kalbe sahip. Konuşması da dil bakımından uydurma lisan ku- ku- kullanmamakla demek cemiyete meyli yok. Cemiyete karşı. Eğer dünyada kalsaydı mağlup olmak ihtimali var. Üstadın yanında cemiyetin çirkinliğini, ki o günkü cemiyetin çirkinliği neydi ya Rab şimdiye nispetle, gördü ve tedbirini hissen, vicdanen, kalben aldıydı. Fuat daha sonra geldiği için ve bir de ustadın yanında fazla bulunamadığından o telkini alamadı. Evde alınmaz zaten. Cenab-ı Erhamur Rahimin ona hem Risale-i Nur hanedanına ve dairesine merhamet edip onu merhametini ve cennete aldı. Mağlup ettirmedi. Allah ma- mağlup ettirmedi. Risale-i Nur'un küçük talebeleri dairesindeki makamına ibka etti. Hadsiz şükür olsun. Bu iki kahraman biraderzadelerin vefatlarının ilannameleriyle Risale-i Gün hissedardırlar. Kardeşiniz Said Nursi, Barla Lahikası üç yüz seksen üç.